Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Teşehhütte peygambere salatu selam getirmek. Bilginler teşehhütte peygambere salat getirmek hususunda görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı bilginler farz olduğunu söylemiştir ki ben de o görüşteyim. Bazı bilginler ise farz olmadığını söylemiştir. Teşehhütte emredilen ve dört şeyden Allah'a sığınmayı içeren ifadenin gerekliliği hakkında da görüş ayrılığına düşülmüştür. Bunlar namaz kılanın kabir azabından, cehennem azabından, deccal fitnesinden, ölülerin ve dirilerin fitnesinden Allah'a sığınmasıdır. Bazı bilginler bunu farz kabul ederken bazıları farz olabileceğini reddetmiştir. Ben farz olduğunu görüşündeyim. Ben farz olduğu görüşündeyim. Şeriat onlardan sığınmayı emretmeseydi bile hiç kuşkusuz Allah'ın peygamberine uymak daha doğru olurdu. Çünkü bu durumda sığınmak Allah'ın peygamberinde sizin için güzel örnek vardır ayetinde geçtiği üzere peygamber onu yaptığı için gerekli olurdu. Hazreti Peygamber de benim namaz kıldığımı gördüğünüz gibi namaz kılın buyurdu. Hele bir de ümmetine yapmayı emrettiği bir iş fiiline eklendiğinde durum nasıl olur? Namazda ve başka durumlarda peygambere salatu selam getirmek namaz kılan kulun Hazreti Muhammed'e gaybında dua etmesi demektir. Güvenilir bir rivayette gıyabında kardeşine dua eden kimseye bir melek bir katı da sana diye dua eder buyrulur. Başka bir rivayette ise sana da iki katı denilir. Allah'ın peygamberi gıyabında dua etmeyi emrettiği gibi Allah da ey iman edenler peygambere salat ve selam getirin ayetinde bunu emretmiştir. Bu emrin hedefi meleğin duası nedeniyle ümmeti içinden peygambere dua edenlere bu iyiliğin dönmesini sağlamaktır. Allah ona selam verin ayetiyle peygambere selam vermeyi emretmiş. Mastarı zikrederek teslima emri pekiştirmiştir. Bununla teşehhütte zikredilen selam kastedebileceği gibi salattan sonraki selamın kastedilmesi de mümkündür. Bu yoruma göre salat getirdikten sonra peygambere selam vermek emredildi. Namazda peygambere salat ve selam etmeyi zorunlu gören bu yoruma dayanır.
Dört sıkıntıdan Allah'a sığınmayla ilgili kısma gelirsek, kabir azabından sığınmak zikredildi. Çünkü kabir ahiretin ilk durağıdır. Namaz kılan kişi teşehhüd esnasında kabrine koyduğu ilk adımda Rabbinin azabının kendisini karşılamasını ister. Cehennem azabından sığınmak ise uzaklıktan sığınmak demektir. Çünkü cehennem derin kuyu demektir. Namaz kılan yakınlık halinde olduğu gibi aynı zamanda bu yakınlık halinden ayrılmaya da yakındır. Böyle dua ederek namaz kılan kişi bu yakınlık halinden ayrılıp Allah'tan uzaklaştıran başka bir hale düşmekten Allah'a sığınır ve onun yerine Allah'a yaklaştıran başka bir hal ister. Deccal fitnesinden sığınmak ise Deccal'in ilahlık iddiasını kanıtlamak ve insanı şaşırtmak için adeti aşan bir takım durumları göstermesinden kaynaklanır. Bunlara örnek olarak ölüleri diriltmek gibi rivayetlerde yer alan bir takım fiilleri verebiliriz. Deccal bunları iddiasının doğruluğuna kanıt yapar. Bu konu oldukça problemlidir. Çünkü Deccal'in olağanüstü olayları göstermesi kelamcıların peygamberlik bilgisi hakkındaki kabulleri zedeler. Böylece bu fitne sayesinde onların ortaya koyduğu kanıtlar geçersizleşir. Kulların mutluluğunu sağlayan kanıta zarar veren bir fitneden daha büyük bir fitne olabilir mi? Allah bizi keşif ve vücut ehlinden eylesin. Bizim için iki tarafı akledilir ve görülen yönleri birleştirsin. Ölümün ve yaşamın fitnesi zikredildi. Dirilerin fitnesi, Deccal fitnesi ile insanın mutluluğunun bulunduğu dininden kuşkuya düşüren her şeydir. Ölüm fitnesinin bir kısmı can çekişme halinde meydana gelir. Örnek olarak kişiye daha önce ölmüş ataları, akrabaları ve kardeşlerinin biçiminde gelip Yahudi ya da Hristiyan ya da Mecusi ya da muattıl olarak öl diyen şeytanları görmeyi verebiliriz. Böylece şeytanlar kişi ile İslam arasına girerler. Ölüm fitnesinin başka bir yönü ise kabirdeki sual esnasında meydana gelir. Bu fitne ise meleğin bu adam hakkında ne dersin deyip peygamberi gösterdiğinde gerçekleşir. Ölü, meleğin peygambere saygılı davranmadığını görür. Meleğin bu davranışı dürüst iman sahibi müminin kafir ve kuşkucudan ayrışmasını sağlayan bir sınamadır. Mümin, o Allah'ın peygamberi Muhammed'dir. Bize kanıt ve hidayetle elçi olarak geldi. Biz de kendisine inandık ve onu doğruladık der.
Münafık ve kuşkucu ki kuşkucu peygamberin Allah katından gelen bir elçi olduğunda kuşku duyar ve onu ruhsal güçlerden biri sayar. Meleğin bu adam hakkında ne dersin deyip Allah'ın peygamberi hakkında ne dersin demediği için peygambere saygı göstermediğini görür. Bunun üzerine kuşkucu şöyle der. Bu adamın peygamberliğinde iddia ettiği derecesi olsaydı melek ona bu şekilde işaret etmezdi. Ardından bilemiyorum, insanların her şey dediklerini duymuştum. Ben de onların söylediğini söylüyorum der. Bundan dolayı ise hiç tahayyül etmediği büyük bir bedbahtlık yaşar. Ölüm ve kabrin fitnesi budur. Bunu bilmelisin. Teşehhüd konusu yaklaşık olarak özetle tamamlandı. Namazda selam vermek. Bilginler namazdan sonra selam vermenin gerekliliği hakkında görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı bilginler vacip olduğunu söylemiştir ki ben de bu görüşteyim. Bazı bilginler ise namazdan sonraki selamın vacip olmadığını iddia etmiştir. Vacip olduğunu kabul edenler bu konuda görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı bilginler cemaatle ya da yalnız kılındığında bir selam vacip olduğunu kabul etmiş. Bazı bilginler iki, bazı bilginler imamın tek, cemaatin iki selam vermesini vacip saymıştır. Bu görüş sahibinin şöyle dediği aktarılır. Cemaat üç kez selam verir. Birincisi namazı bozmak, ikincisi imama, üçüncüsü ise sağında bulunan kimseyedir. Burada selam sayısını sınırlama ve engelleme itibariyle esas alınacak bir nas yoksa teorik düşünce üç selama dördüncü bir selam eklemeyi gerektirir. Bu dördüncü selam solunda biri varsa cemaat için gereklidir. İmamın ise iki ya da üç selam vermesi gerekir. Birincisi namazı bozmak, diğer ikisi ise sağında ve solunda bulunan insanlar içindir. Solunda kimse yoksa iki selam verir. Birincisinin namazı bozmak için, ikincisini ise sağındaki insana verir. Hazreti Peygamber rivayete göre iki kez selam verirdi. Hadiste namazdan çıkmanın selam vermeyle olabileceğini belirten bir ifade yoktur. Bilmelisin ki namaz kılanın selam vermesi namazda Rabbi ile karşılıklı konuşup Allah'tan başka bir varlıktan veya yanındakilerden habersiz kalması durumunda geçerli olabilir. Namazdan çıkıp o halden varlıkları ve cemaati görme haline geçme isteyince onlara selam verir. Bu selam namaz esnasında kendilerinden uzaklaştığı için yanlarına dönen kimsenin verdiği selamdır. Namaz kılan kişi namazında varlıklar ve cemaatle kılıyorsa, cemaatle olmayı sürdürmüşse bu haldeki bir insan nasıl selam verebilir ki?
Çünkü onlardan ayrılmış değildir ki. Böyle bir insan namazda selam vermesiyle Allah'ın katında olduğu izlemini vermekten utanmaz mı? Arif'in namazdaki selamı ise bu halden başka bir hale intikal etmesi ve geçmesinden kaynaklanır. Bu nedenle iki selam verir. Birincisi ayrıldığı, ikincisi geldiği kimseye dönüktür. Ancak namaz kılarken Allah katında olduğu için yanına gittiği kimseye selam vermez. Çünkü Allah Es-Selam'dır. Dolayısıyla ona selam verilmez. Başını rükudan kaldıran ne der? En yetkin duaları içeren ifadeyi söyleyen Arif, başını rükudan kaldırdığında Rabbinin yerine ve ondan aktararak Allah kendisini öveni duydu der. Bu ifade Rabbinin ifadesidir. Ardından susar. Sonra kendisine dönerek şöyle der. Allah'ım, Rabbimiz, övgü sana aittir. Böyle demesinin nedeni Hazreti Peygamber'den gelen sahih bir hadiste şöyle denmiş olmasıdır. İmam, Allah kendisini öveni duydu dediğinde siz de Allah'ım, Rabbimiz, övgü sana aittir deyiniz. Çünkü Allah kulunun diliyle Allah kendisini öveni duymuştur demiştir. Bu nedenle yalnız namaz kılan insanın rükuda söylediği Allah kendisini öveni duymuştur ifadesiyle Allah'ım, Rabbimiz, övgü sana aittir ifadesini ayıracak şekilde belli bir süre durması müstehaptır. İfadenin tamamı şöyledir. Gökleri, yeri ve bunların arasını ve dilediğin her şeyi dolduran övgü sana aittir. Sen övgü ve yüceltmeye layıksın. Kulun söylediği doğrudur. Hepimiz de senin kulunuz. Verdiğini engelleyecek, mahrum bıraktığına ise verecek yoktur. Bir şey verip vermemek konusunda çalışan kimsenin gayreti senin karşında faydasızdır. Namaz kılan yalnız kılıyorsa veya cemaat imama uyan ise rükudayken 3 kere Yüce Rabbimi tenzih ederim der. İmamlık yapıyorsa arkasındakilerin kendisine yetişmesi için 5 kez söyler. Bunun ardından şöyle der. Allah'ım, senin için ruku ettim. Sana inandım ve sana teslim oldum. Kulağım, gözüm, kemiklerim ve sinirlerim sana boyun eğer. Daha önce ruku ettiğinde kulun ayakta olmak ile secde arasında ara bir durumda bulunduğunu belirtmiştim.
Arif ise daha önce belirttiğimiz gibi Rabbini tesbih ettikten sonra şöyle der. Allah'ım, senin için ruku ettim. Senin izzetin ve büyüklükteki yüceliğin nedeniyle seni yüceltmek için sana boyun eğdim. Şöyle devam eder. Ve sadece sana yaraşan kaim kılma, başkasını var etme, bilfiil varlık verme özelliğin nedeniyle boyun eğdim. Çünkü senin önünde ayakta durduğumda sırf Allah için ayağa kalkın dediğin emrine bağlanmak için ayakta durdum. Bu nedenle ayağa kalktım. Ayaktayken belki aklıma kendim için ayağa kalktım şeklindeki bir düşünce gelir diye rükuya vardım. Önünde ruku ederek senin için ruku ettiğimi ve sana inandığımı itiraf ederim. Bunun anlamı şudur. Kendi gücüm ve kuvvetim sayesinde değil, sen sebep olduğun için, yani senin yardımınla tasdik ettim. Senden başka kimse güç ve kuvvet sahibi değildir. Çünkü iman mahalli kalpler senin elindedir. Sana teslim oldum. Boyun eğmenin nedeni sensin. Sen olmasaydın, boyun eğmemin nedeni sensin. Sen olmasaydın senin karşında ibadetlerimde halden hale girmezdim. Çünkü söz davranış olarak bu ibadeti peygamberinin diliyle bize farz kılan sensin. O da bu emir üzerine namaz kıldı ve bunu zikretti. Sonra bize emredip şöyle dedi. Benim namaz kıldığımı gördüğünüz gibi namaz kılın. Sen ise peygamber arzusundan konuşmaz buyurdun. Böylece peygamberin bize emretmek zorunda olduğunu anladık. Gerçekte ise emir ona değil sana aittir. Çünkü sen peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiştir buyurdun. Sonra şöyle der. Kendi sözünle seninle konuşurken bana söylettirdiğin sözde kulağım sana boyun eğdi. Sonra bağlaçla gözüm der ve onu da kulağa bağlar. Burada söz konusu olan sadece huşudur. Korkuyla boyun eğmek. Namaz kılan adeta şöyle der. Gözüm utanarak senin karşında eğilir. Senin önünde ruku ederken beni gördüğünü biliyorum. Çünkü sen benim kıblemdesin. Nitekim peygamberin bunu bana böyle bildirdi. Bu nedenle namazımda sanki seni kendinle Rabbim görüyormuş gibi görülür yapmamı emretti. Aklımdan seni gördüğümü tahayyül etsem bile senin beni gördüğünü inkar edemem. Öyleyse utanmamın yegane sebebi seni görmem değil, senin beni gördüğünü bilmemdir. Çünkü göklerde ve yerde hiçbir şey senin bilginden gizli kalmaz. Ey gözlerin görmediği gözleri gören! Arif şöyle ekler.
Özüm, beyin, kemiklerim ve sinirlerim de senin karşında boyun eğer. Çünkü sen bütün bu zikrettiklerime varlığımın ayakta durmasını ve bedenimin direncini sağlayan bir güç yerleştirdin. Nefsim bu yükümlü bedenin varlığını sürdürmesi için gerekli bu güçlerle kendisine emrettiğin şeyi elde eder. Nefse emrettiğin ise seni bilmektir. Senin karşında boyun eğen özüm, sinirlerim ve kemiklerim seni bilmeye sebep oldukları için bunu algıladıklarında kendini beğenme ve böbürlenme duygusuna kapılabilirler. Bu nedenle her birinin güç ve sebeplikte kudret sahibi olmaktan soyutlanıp sana boyun eğmeleri zorunludur. Çünkü bilgilerimi kazanmam için varlığımın ayakta durmasını sağlayan ve sürdüren o güçler değil, sensin. Arif rükudan başını kaldırdığında Rabbinin yerine ve Rabbinin sözünü kendisine duyurarak şöyle der. Allah kendisini öveni duydu. Duyulan şey kulun rükuda yüce Rabbimi tenzih ederim demesidir. Bunun yanı sıra Allah namazın başından itibaren kulun yaptığı bütün övgü ve metihleri işitmiştir. Sonra Rabbi ile olduğu hakkındaki bilinciyle Rabbi ile Rabbine döner. Bunun anlamı güç ve kuvvetinde Rabbinin kendisini desteklemesidir. Şöyle der: Allah'ım, Rabbimiz, burada nida edatını ey düşürür, çünkü namaz kılan yakınlık halindedir. Nida ise uzaklığa imkan verir ve çağıran, çağrılan ikiliğini sürdürür. Bu ise Rabbine yönelik cevabında kendisinin fark halinde varlığını sürdürmesinden kaynaklanır. Şöyle der: Övgü sana aittir. Özü gereği tam övgü sana ait olduğu gibi senden, senin gücünle meydana gelir. Senden başka öven ve övülen olmadığı gibi alemde bütün öven ve övülenlerin sonuçları da sana döner. Gökler, yer ve bu ikisinin arası ile dilediğin yerleri dolduracak kadar ifadesinin anlamı budur. Arif şöyle der: Yüksek ve aşağı alemde gökler ve yer, bu ikisinin arasında ve imkan aleminde bulunup var ettiğin ya da yoklukta sabit hakikat olarak bıraktığın varlık ve belirlenim olarak bilinen her parça hakikati biricikliği ve az ya da çok başkasıyla ortaklığı cem yönünden sana ait bir övgüye sahiptir. Ben her şeyin ve öven herkesin diliyle sana ve başkasına ait övgüyle seni överim. Bu diller ile Allah'ı öven kişi dilediği bütün ilahi tecellileri ve bileşik yapısı ve doğası nedeniyle de duyulur ücretleri elde eder. Çünkü o Allah'ı diliyle ve kalbiyle zahiri ve batını olarak övmüştür.
Kulun söylediği en doğru söz şudur. Pek çok benzeri olan benim gibi bu kulun, pek çok benzeri olan benim gibi bir kulun ki hepimiz kuluz, senin gibi bir efendiye ki benzerin yoktur, söyleyeceği şey şunu gerektirir. Ben benzerlerimin ki onlar var olanı ve olmayanıyla bütün mümkünleridir, vekiliyim. Onların bir kısmı kendi bilgisinde bir bilinçle seninle konuşurken bir kısmı farkında olmaksızın kendiliğiyle konuşur. Ben seni överken onların hepsinin vekiliyim. Çünkü ben bana ihsan ettiğin bilgiyle seni biliyorum. Onlar ise senin şanına yaraşan şeyi bilmezler. Senin verdiğini engelleyen yoktur. Kast edilen özel bir tecelliyi ve özel bilgileri kabul edecek istidattır. Vermediğini ise verecek yoktur. Genel bir istidat vermediğinde ise senin vermediğini verebilecek herhangi bir efendi yoktur. Çalışan kimsenin gayreti senin karşında yarar sağlamaz. Başka bir ifadeyle bir hükümdar gibi makamı, imkanı, malı ve gerçekte değilse de kendi bilgisine göre başkasına etkisi olduğunu düşünen hiç kimseye bu durumu perde ortadan kalktığında kıyamet günü bir yarar sağlamaz. Namazda secdeler. Kul secde edip daha önce belirttiğimiz gibi en yüce Rabbini tesbih ettikten sonra secdesinde şöyle der: Allah'ım, senin için secde ettim, sana inandım, sana teslim oldum. Senin yarattığın yüzüm secde etti, gözüm ve kulağım parçalandı. Yaratanların en güzeli Allah münezzehtir. Allah'ım, kalbimde bir nur yarat, kulağımda bir nur yarat, gözümde bir nur yarat, sağımda bir nur yarat, solumda bir nur yarat, önümde bir nur yarat, arkamda bir nur yarat, üstümde bir nur yarat, altımda bir nur yarat ve benim için bir nur yarat. Beni nur yap. Arif şöyle der: Yüzüm secde etti. Yani hakikatim secde etti. Bir şeyin yüzü o şeyin hakikatidir. Kendisini yaratana yani El-Müdebbir isminden onu takdir edip El-Kadir, El-Bari, El-Musavvir isimlerinden var edene secde etti. Kulağı da kün, ol ifadesini duyması ve önce söz alınması ardından yükümlülük nedeniyle parçalandı. Göz ise görülenlerden görünmeye geçmek için algıladığı şeyler nedeniyle parçalandı. Bu durum, bu yaratılış ve benzeri şeyler hakkındadır. Nitekim Allah gökleri ve yeri yaratmıştır. Ayrışsınlar diye dürülmüş iken onları parçalamıştır. Böylece yaratmanın gerçekleşebilmesi için etki eden ve edilen ortaya çıkar.
Düşünen bir topluluk için ayeti geçerli olsun diye hakikatleri ispat eden bir ifade olarak yaratanların en güzeli olan Allah münezzehtir. Ardından her organındaki nur ile göklerin ve yerin nuruna dua eder. Allah o nuru kendilikteki lambaya benzer. Pardon. Allah o nuru kandildeki lambaya benzetti. Lamba orada durduğu ifade eder ki arzulardan uzak durmak demektir. Kendi teorik düşünceleriyle onun hakkında söz söyleyenlerin görüşleri yağ ile tutuşan ve yakınlaşmayla aydınlatan ki bu ağacın yardımıdır, bu lambaya ulaşamaz. Ağaç ne doğulu ne batılı olarak itidalde yardım edendir. Ağaç genişlik bakımından doğruya sapıp bilgice ihata edilemeyeceği gibi batıya sapıp mertebesi ile bilenir hale gelmez. Nur üstüne nurdur. Başka bir ifadeyle varlık üstüne varlık, muhtaç varlık üstüne dış varlıktır. Secde eden kişi bütün organlarına nuru yerleştirmesini Allah'tan ister. Karanlığı ürküten ve kaçırtan şey nurdur. Her organ Allah'ın onda yarattığı güç nedeniyle bir iddia taşır. Allah bu gücü o organda meydana getirmişken onu da bu güce sahip yaratmıştır. Allah'ın peygamberi bu durumu bildiği için Allah'ın kendisine her iddia sahibinin iddiasının karanlığını yok edecek bir bilgi ve rehberlik vermesi için dua etti. Duanın konusu budur. Secde edenin son söylediği şey ise beni nur yap ifadesidir. Burada sen yap denilmektedir. Çünkü Allah göklerin ve yerin nurudur. Allah kulu duyduğunda, gördüğünde, konuştuğunda, tuttuğunda ve yürüdüğünde ben kulumun kulağı, gözü, ayağı, eli ve dili olurum demişti. Bu kez kul beni nur yap, bedeninin karanlıklarında ve nefis denizinde ve batınında beni gören herkes benimle doğru yolu bulsun der. Allah peygambere Kur'an-ı Kerim'i, bize ise Kur'an-ı Kerim'i anlamayı verdi. Bu bağış mertebelerin en yükseğinde, bağışların en üstüdür. Anlamı beni kendimden fani et. Benim varlığım ol. Böylece gözüm her şeyi seninle görsün, kulağım her duyulanı seninle duysun demektir. Çünkü bir organdaki nur, nur sahibi olması onun algılayabilmesidir. Duanın bütün bölümleri için aynı şey geçerlidir. Fakat istenilen nur, nurlar arasında farklılığı sağlayacak bir nurdur.
Bu nedenle her organda, nefsinde ve zatında nuru belirsiz olarak zikretti. Böylece solun nuru sağın nurundan, üstün nuru altın nurundan ayrıştığı gibi güç ve organların nuru da birbirinden ayrışır. Bundan sonra beni cem ve vücut, birlik ve varlık mertebesine yerleştir. Orada hakikatin birliği nedeniyle nurlar birleşir. Orada olmazsam bunun nedeni beni nur yapmış olmandır. Orada olursam ben de bir nur yaratmış olmandan kaynaklanır. O nur ile dış varlığımın karanlıklarında doğru yolu bulurum.